Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kale savaşlarından başlayacağız. Öncelikle Sonbahar Kale Savaşı. 2 yıldızlı açtım. 3 kişiyiz şu an. 3 kişi de geçilebilir. Tabii bu sizin gücünüze ve takımınızdaki arkadaşlara bağlı. Yıkım uzmanını zombilerden koruyarak bitiş çizgisine kadar götürtmeniz ve mağaranın içindeki bombayı patlattırmanız gerekiyor. 2 yıldızlı kale savaşında zombiler kaç seviye oluyordu? 15 olması lazım. Yok, 20. 20 seviye. Kale savaşında iki tane şöyle mini boss çıkıyor. Bir tanesi buydu. Bu mini boss'u geçtikten sonra size cephane doldurma ve bandaj kullanma için kısa bir süre veriyor. O süre zarfında cephanenizi doldurabilirsiniz. Silahım patlamak üzere. Keşke onarsaymışım. Devam ediyoruz. Karşı karıştı. <laughs> Ben en iyisi havanla devam edeyim. Tabii siz burada havan kullanmayın. Silahımı onarmayı unuttuğum için. İkinci mini boss da burada. Ama bundan sonra sana dinlenme süresi vermiyor. Direkt devam ediyorsun. Ay, canlı zannettim. <laughs> Bu arada havanı silah tezgahında yapamıyorsunuz. Yani şöyle yapamıyorsunuz. Özel formülünü bulursanız tabii ki yapabilirsiniz ama formülü Ar-Ge cihazından çıkmıyor. Özel etkinliklerle kazanabiliyorsunuz.
Bomba yerleştirildi uyarısı gelince bir bomba simgesi var ve ona basınca patlatıp kale savaşını bitirmiş oluyorsunuz. Ve burada kazandığınız kale savaşı puanlarıyla Sparrowhawk <laughs> diye okuduğum adamdan bu puanlarla bu itemleri alabiliyorsunuz. Puan değişimi yapabiliyorsunuz. Genelde bu puanlarla aşağıdaki hazine haritalarından almayı tercih ediyorum ben. Çünkü bu hazine haritalarında polimer kaplama, film kumaşı gibi ve formül parçası gibi değerli itemler de çıkarabiliyorsunuz. Tabii hepsinde çıkmıyor, şansınıza bağlı. Sonbahar Kale Savaşı bu şekildeydi. Şimdi kum taşına geçebiliriz. Evet, kum taşı kaleden devam ediyoruz. Bu arada kale savaşlarına haritada kırmızı bayraklı yerler var. Oralara giderek girebiliyorsunuz. Tabii seviyeniz de açıldıysa. Burada da 2 yıldız açacağım. Davetlerimizi atalım. Kale savaşına da aslında 4 kişi girmenizde fayda var ama şu an geç vakitte yaptığım için yapmayan kişi kalmadı. O yüzden baskı girdik. Mantık şu: belirli yerlerde belirli cihazları sökmeniz ve belirli yerlerdeki keskin nişancıları öldürmeniz gerekiyor. Cihazlar genelde 2 tanesi binanın içinde, alt ve üst katta, 2 tanesi de binanın yanlarındaki çadırlarda mevcut. İlk cihazı söküyoruz. Söktük. Şimdi üst kata diğer cihaza gidiyoruz. Diğer cihaz burada. Keskin nişancılar şöyle tepelerde, zaten tepesinde nişan işareti var. Toplamda 3 tane.
Diğer iki cihazda hemen göstereceğim. Üstünde simgesi var zaten. Hemen burada arkadaşımız parçaladı. Diğeri de öbür uçta. O cihazı parçaladıktan sonra haritada bir helikopter çıkıyor. Bunu da göstereceğim. Hemen şuradaki helikopter. Görev tamamlansın istiyorsanız ölmeden sağ salim o helikoptere gitmeniz gerekiyor. Ve yine burada kazandığınız puanlarla Kestrel'den bu ürünleri alabiliyorsunuz. Ben yine haritalardan yanayım tabi. Kum taşı da bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda karlı dağlık arazi, ağız bataklığı kalelerini göstereceğim ve Miska'yı göstereceğim.